Şu kardeşine bir yardımın dokunsun ister misin ya? Ya ocağına düştük işte ya.
Ne oldu ne? Ne? Ne gene?
Ya biliyor musun Memo seni sordu geçen gün.
Memo.
Ha?
3 aylık bebek.
Vallahi Mesut amcam nerede? Niye hiç gelmiyor beni görmüyor diye tutturdu bir de.
Tutturdu bir de.
Ya Eysi sen ne yapıyorsun bu akşam kardeşim?
Çok işim var benim ya.
Yapma ya.
Çok yani.
Memo bizimle kalacak bu akşam. Nasıl yani ben anlayamadım. Neden?
Anlatacağım canım, anlatacağım. Bana da Engin'in son dakika kazı oldu yani. Hayır diyemedim. Aldım sana geldim.
Bana.
Gazi'ye mi gitseydim? Mazlumla mı bakacaktık çocuğa? Ama sordun ya, ama sordun ya. Şunu al şunu elimden. Şunu al tut. Üf, tut şunu. Dur şunu tut şunu.
Sen çocuğu ver bana. Memocuğum. Ay. Ay dur montu Aa, gel.
Ya dur şunu da çıkartalım, çıkartalım, çıkartalım şöyle.
Heh, çıkartalım şunu. Ha. Tamam tamam.
Dur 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 çıkartalım.
Oh.
Heh.
Ay bir bakayım sana be.
Maması varmış, ısıtılacakmış.
E tamam, mutfak nerede biliyorsun Mesut. Gel bakalım sen neler yaptın.
Ulan Engin, ulan Engin. Acaba tatilde Karagöz nöbette yine değil mi?
Bakıcı falan ayarladın sanmıştım ben. Mesut'u görünce öyle kapıda çok şaşırdım.
Ben tam ayarlıyordum. Mesut bırakmam ben dedi hayatım. Ne bakıcısı dedi. Mesut amcası Selin teyzesi dururken burada olur mu öyle şey dedi. Gelsin bir gece bizde misafir olsun dedi. O kadar ısrar edince ben de bir şey diyemedim.
Neyse, becerebilirler inşallah. Gerçi bir sıkıntı olursa ayarlar koşarız hemen, tamam mı?
Yok yok olmaz bir sıkıntı. Sen düşünme bunları ya. Keyfine bak. Bize bak. Bana böyle güzel güzel bak. Bu gece bizim. Tamam mı bir tane?
Tamam. Öyle yapalım o zaman.
İşte bu.
Daha. Onlar nereden çıktı ya?
İçeride kalmış ya Umut'tan. Bak bakalım.
<laughs> Vallahi birine verdin sanıyordum. Saklamışsın. İyi misin?
Bilmem. Bir tuhaf geldi şimdi evde yeniden bebek olması.
Vallahi ben de başta bir korktum. Zor olur mu bakması, seni üzer miyim falan diye ama.
Yok, üzülmekten değil. O zaten geçmez de.
Bitti, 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 bitti. <laughs> Bak, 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 bak.
Arada unutturur kendini, arada hatırlatır. O artık benimle ölene kadar.
Beraberiz biliyorum.
Ama bebek güzel şey tabii ya. Baksana şuna ya. Ya sen çok tatlısın. Şuna baksana nasıl masum duruyor. Bunu böyle izlemek üzemez ki insanı. Olsa olsa içini ısıtır.
Böyle. Tuş doğduğunda böyle bebekliğinde falan çok gencim. Habire görevdeyim. Kim bilir nerede kimin peşinde. Eve giderdim, 2-3 gün görürdüm. Sonra bir giderdim, bir ay yokum. Döndüğümde yabancı gibi böyle bakardı. Hatırlamazdı. Alışmamış ki zaten. Korkar ağlardı biraz. Tam ısındık derken hadi bir daha görev.
Ne zormuş ya. Çok üzülür müydün?
Vallahi bilmem. Sinirim bozulurdu daha çok. Nasıl olacak? Nasıl babalık edeceğim ben? İşimi mi yapacağım? Ailemle mi olacağım? Becerebilecek miyim? Gençlik var işte, aptallık var, kavga dövüş. Bir güzel ziyan ettik o yılları. E sonrası ayrılık, ölüm kalım falan işte. Öf. En sonunda da işte kaldık Tuş'la baş başa. O zaman anladım neymiş babalık. Anladım dediğim. Verdi odunu öğretti hayat. Uhu.
Ben bazen hayalini kuruyorum. Kurarım yani işte, biliyor musun?
Neyin?
İşte bizim yani ikimizin böyle bir bebeği olmuş. Ona bakıyoruz, büyütüyoruz. Yani ne bileyim hayal işte.
Hayal olmasın, hayalde kalmasın yani.
Nasıl yani?
Herkesin yaptığı gibi işte. Nasıl olacak? <laughs> Yani ne zaman nasıl bilmiyorum ama yani ben de isterim yani bir çocuğumuz olsun. Bak sen umudu kaybettin. Yani ben o kadar yılı ziyan ettim. Bu sefer tertemiz olsun ya. Huzurlu olsun.
Sen ciddi misin? Yani gerçekten ister misin?
Evet. Çok. Olsun ya. Güle güle kullanırız. <laughs> Evet.
Bak ciddisin değil mi?
<laughs> Gel bakalım. <laughs>
Ya.